Evet Eray, yükü nereden aldın?
İzmir'den.
İzmir'den ne aldın? Nereye gidiyorsun? Ne taşıyorsun?
Deri mont, bir de kulaklık şarj aleti. Onları Tuzla'ya götüreceğiz. Tuzla artı Esenyurt artı Hadımköy.
Güzel. İzmir'den çıktın, Bursa'dan beni aldın, dinlendin.
Evet. Dinlendik, uyuduk.
Şimdi yavaş yavaş.
Yavaş yavaş basalım marşımıza.
Araban arabayı bir tanıt.
Fiat Ducato iki bin on bir model. Çaça.
Dışarıdan da çekeriz dinleneceğimiz zaman.
Yani kornalarımız Manos'tan.
Hani onu bir tamam, milleti uyandırma. <laughs>
Kornalarımız olacak mecbur. Kompresörümüzü açalım.
Karacabey'den çıkınca keserim videoyu. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben on dokuz yaşındayım. Bir senedir falan yapıyorum. Bir buçuk senedir falan.
Lise bittiği gibi başladım baba mesleğine.
Lise bitti gibi aynen öyle. Hep uzun yol.
Şoförlük kaç yıldır var?
Şoförlük uzun ya. Küçüklükten beri. Ama hep uzun yol çalışıyoruz. Kısa yol işimiz değil. Jetçi misali.
E yani böyle de alayım. Şimdi saat iki buçuk. Saat kaçta?
Dört buçukta Gebze'ye varacağız. Eskihisar Yalova'ya. Oradan karşıya gideceğiz Gebze'ye. Gebze'ye. Gebze'den Tuzla'ya gideceğiz. İstirahat. Sabah uyandıklarında da alacaklar bizi hemen.
Güzel.
Malları indirirken zaten çekeriz videoyu.
Onu da çekeriz aynen. Yeter ki çevirmelerde bir sıkıntı yaşamayalım.
Yok, problem olmaz ya. Hı?
Biraz yolları çekelim ya. Sigara da düşmüyor ağzından be genç kaptan.
Tabii o. Düşmez.
Ben bu arabaya bindim, binince işler aksıyor. Tunay bilir. Saat on ikide döneceği işten, öğlen döneceği işten gece sekizde dokuzda döndüğümüz olurdu.
Hmm. Biliyorum biliyorum.
Genç Nazım. Nazım Zeki Uysal. Selam söyle dayıya.
Selamlar.
Var mı başka bu camiadan tanıdığın isim?
Tanju Akdoğan. Var birkaç.
Ne piston burada var?
Ama Tuncay abi bizi şeyden veriyor.
Neyden?
Arkadan veriyor.
İyi de otobanı verecek sana. Otobana çık diyecek. Sen takip et. Ben bir yere kadar biliyorum ezberimde. Mintex'e gideceğiz. Mintex'ten gireceğiz sağa.
İstanbul tamam çıktı.
Düz düz. Zaten şuradan çıkacaktın normalde Bandırmadan gelmese.
Aynen.
Sen diğer taraftan çıktın. Aynı şeyin laciverti. Çatlak mı taşlak mı? Burası öyle bir yer diyorlar bu.
Çatrak.
Heh, Çatlak aynen. iki bin on beşten beri buradayım. Daha hiç neresine bilmiyorum. Bandırmayı iki senede üç senede çözdüm. Sokağa sokağına. Her... Shell'e geldik.
Yakıt alacağız.
Yakıt ihmali yapacağız. Daha çok taze çıktık yola ama ne yapalım. Maskemi alayım da.
Tekirdağ mı?
Tekirdağ abi.
Neresi?
Çorlu.
Çorlu.
Ergene.
Hı. Ben de Muratlı'da.
Aa, ben Muratlı'da iki sene çalıştım abi.
Ne, ne iş yaptın orada?
Park mühendislik var, biliyor musun onu?
Hı, ben de orada şey var. Muratlı'da e, İnanlı işletmesi var.
Ne ki abi?
İnanlı işletmesi. Tarım, tarım.
He, ben ziraat okudum iki sene. De bilmiyorum onu.
Orada şeyde İnanlı Muratlı'dan şey, ha İnanlı, ha İnan, İnanlı olduğu yerde.
Köy var değil mi bir tane? İnanlı. Biliyorum biliyorum o köyü. Bu tam bir trafik ışığı var şeyde. Muratlı'nın içinde.
He.
Orada Park mühendislik diye dükkan var. Bir sene staj yaptım. Bir sene de normal çalıştım orada.
Ben e, doksan sekizden iki bin yılına orada kaldım.
doksan sekiz iki bin. Tabii çok, ben iki bin on dörtte on beşte on üç on dörtte falan çalıştım ben.
Evet. Doğru. Benim on beş ay orada kaldım. Ben ondan sonra bir daha bu yana geldim.
Askerlik falan mı yoksa şey mi?
Yok değil değil. Orada Tigen'de çalıştım orada.
Tigen.
İnanlı tarım işletmesi var ya orada.
Tam nerede bilmiyorum da İnanlı'yı biliyorum.
İnanlı'ya giderken. Daha İnanlı'yla mesela İnanlı bu yıkama kadar burası şeydi yani. O arada bir yakındı yani.
İnanlı ne taraftaydı bu? Çıkışında mıydı, girişinde miydi?
Daha girişte yok Murat, Muratlı'dan Hayrabo'ya giderken.
Şey, Tekirdağ'a girerken. Yok, diğer tarafta değil mi?
Neresi?
Muratlı.
İnanlı tarım işletmesi yok mu Muratlı'nın orada? İnanlı köyü biliyor musun?
Yanında köyü biliyor musun?
He, he?
Davut diye biliyorum.
Ha, <laughs> doğru.
<laughs> İnanlı'yı ben biliyorum ya.
Yok İnanlı.
Ben bir buçuk iki sene çalıştım o taraflarda da.
Evet abi kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar abi, kolay gelsin.
Aldım ya akşamlar. Hadi bakalım.
üç beş. Plakayı gören soruyor Tekirdağ mı diye.
Aslında açıksa şey de yapılır.
Ne?
Yıkama.
Yok şimdi değil.
Değil mi?
<laughs> Daha yeni bindik be Eray. İlla var yıkacak yer. Yıkacağım mı?
Yok da nereden çıkacağız?
Asfalt iyi ya.
Belki otobandan gideriz ya şeye kadar.
Feribota kadar mı?
Feribota kadar.
Çıkamayıp köprüye girmeyelim.
Girelim. O da o da fark etmiyor bana. elli milyon fazla.
Gold. Nescafe Gold. Bak işte dünyanın en saçma virajı.
İzmir'deki de aynı.
Daha kaç defa döneceğiz haberin yok senin.
Aa.
İkinciye dönüyoruz.
Buradan giderken sıkıntı yok da dönerken var ya.
Yılayın yerine gidiyoruz.
Döndür döndür döndür. Köprünün üstüne çıktık işte şimdi.
Evet, araçta şeyimiz var. Termosumuz. Sıcak su.
Termos değil ya. Şey değil mi o?
Isıtıcı.
C neydi onun? Kettle, kettle.
Kettle, kettle'ımız var. Araç kettle'ı. Kahvemiz. Ondan sonra bardağımız, şekerimiz hepsi var.
Müzik sistemimiz var.
Yani müzik sistemi tabii. Mallar gözüküyor oradan.
Mal, mallara biraz detay verelim.
Kulaklık, ne o? Şarj aleti
Şarj aleti BİM'den gidip alın.
Biz BİM'e götürüyoruz. BİM de size iletiyor.
BİM'den aldığınız malları işte bu çocuk taşıyor. Bak buraya. İşte BİM'e malları bu yakışıklı, yakışıklı taşıyor. Yol üstünde dünya kadar oksijen var.
Her yeri kapsamışlar.
Tekelleştiler ya. Bütün otobanlarda varlar.
İzmir, İstanbul'a kadar komple oksijen.
Çıkart şunu yoldan be. <laughs> Çıkart şunu yoldan.
Şu kahvenin yanında da sigara. Çok mükemmel.
Bir de ince içiyor şuraya bak.
İnce değil ya, şey Camel.
<laughs> İndin mi ince? Sen, sende küçük duruyor o zaman. <laughs>
Bu ince sigara da en incelerinden değil. Bir de benim gözümden çekelim var.
Yol boş. Biraz bizi çekelim. Şehir hastanesine bak şimdi yavaşla. Sağdan gideceğiz yanılmıyorsam.
Ankara yolu. Ankara İstanbul, evet.
Ankara İstanbul diyor, sonra şey yap.
Zaten başka bir nereye yok.
Otobana giriyor zaten buradan.
Girelim otobana ya.
Bursa Şehir Hastanesi'nin önünden geçeceğiz. Orayı da gösteririz. Çok karanlık çıkıyorum yalnız ya. Senin telefonla çeksek daha iyi olur. Bir dahakine. Hı? Mavi ışık güzel oldu. Değişiyor mu?
Değişiyor beyaz. Beyaza dönüyor, beyaz ışık.
Ceza yolluyorlar bak söyleyeyim. Plakayı görürse şimdi yollar cezayı.
Evet, benim gözümden.
Plakayı sansürlemek zorunda bırakma bizi.
Şurası.